In the compartment next to your seat. Remove it from the pouch and place over.
Yeni bir videoma tekrar hoş geldiniz. Yüzüm gözüm şiş, farkındayım. Çünkü yorgunluğum var hala, tam olarak yorgunluğu atamadım üzerimden. Videonun başında açıkçası ufak tefek izlemişsinizdir. Biz Bakü'den geldik Ankara'ya. Direkt uçuş yoktu. O yüzden Katar aktarmalı geldik. Normalde Ağustos sonu gibi dönmeyi planlıyorduk. Ama beklenmedik bir şeyler oldu. O yüzden de erken dönmek zorunda kaldık. Hem sağlık durumu hem de benim işlerimle alakalı. Hem de evde birkaç bir şey vardı. Onların hepsini ileriki zamanlarda anlatacağım sizlere. Böyle hani burada olmadığım sürede bütün işler böyle sanki birikti, üst üste geldi falan derken en önemlisi tabii ki sağlık. İşte sağlık durumu iyi olduktan sonra gerisi problem değil. O yüzden birazcık dediğim gibi erkenden gelmiş bulunduk. Dün dediğim gibi Katar aktarmalı geldik. Yolculuk güzeldi. Uçaktan yana hiçbir sıkıntı yoktu. Sinan yolculuk boyunca uyudu. Yani iki tane uçağa bindik. Ama sıkıntı Sinan uyuduğu için ben taşımak zorundaydım. Sinan taşımak yine sıkıntı değil. Ama kollarım çok yoruldu. Şu kaslarım var ya, size anlatamam. O kadar çok zorlandım ki.
Ben susadım.
Gel oğlum vereyim su. Seni yerim ben.
Ben de yapardım.
Pazara gideceğiz, tamam mı?
Anne, pasada Alırız, muz alırız, çiçek alırız, karpuz alırız.
Tamam anne. Tamam. Tamam.
Böyle şeyler olur.
Gel. Elin kolun dolu. Neyse, uçak yolculuğumuz dediğim gibi zor değildi. Hatta çok güzel, çok rahat bir uçaktı. Katar Hava Yolu ile geldik. Sorun benim eşyalarımın da olmasıydı. Tabii ki bir tane bagaj verdim ama Sinan'ın işte kıyafetidir, daha sonrasında benim bilgisayarım, tabletim, bir sürü hani ister istemez çanta yapıyorum. Yiyecek falan da almıştık yanımıza. Sonra Sinan'ın bir tane okul çantası vardı.
Ama bu.
Onu da hani sürüklediği işte küçük valiz tarzı. Onun da içi dolu. Nereden baksanız 3-4 kilo da o vardı. Hatta belki daha fazla bile olabilir. Öyle olunca bir de duty free'den bir şeyler aldım derken gerçekten kolum koptu. Tabii ki onu bugün anladım. Esas bugün ortaya çıktı. Şuralarım var ya, hissedemiyorum. 30 kilo falan taşıyordum kollarımda. Ben kendim <laughs> zaten 50 kiloyu. Öyle olunca bayağı bir yoruldum. Güzel yaşı oldu. Neyse, bu yorgunluk da geçecek. Sağlık olsun tabii ki. Dediğim gibi hem sağlık durumları açısından hem de kendi işlerim olduğu için. O yüzden erken gelmem gerekti. Dün de sadece işte çamaşırları attım yıkamaya kendimiz. Tabii ki ilk önce bir banyoya girdik. İster istemez hani maske falan takmış olsak da Covid için ya da işte başka <laughs> virüsler için falan kendimizi koruma altına almak için işte hemen böyle bir duşa girdik. Yemeğimizi yedik. Yemek yapmadım tabii, yine dışarıdan hallettik. Kahvaltılık işte ufak tefek marketten sipariş verdim. Büyük bir alışveriş yapmam gerekiyor zaten. Şansıma da işte bugün pazar var. Pazarı açıkçası ertelemek istemiyorum. Bizim buradaki pazar en güzel pazar bence. Başka pazarlara da gidiyorum da mesela pazartesi oluyor, salı kuruluyor, pazar günü kuruluyor. Benim en çok beğendiğim bizim kendi pazarımız. Bir de biliyorum artık, tanıyorum buradaki pazara gelen adamları. Öyle olunca işte buraya gideceğim. Arabayla gideriz muhtemelen. Arabamı da <laughs> bir ayda kullanmıyorum ama anahtarını vermiştim arkadaşıma. Çalıştırıyorlardı zaten arabayı. Aynı zamanda evimin anahtarı da vardı arkadaşlarımdan, çiçekleri falan sulanması için. Onları sağ olsunlar halletmişler. Hiçbir sıkıntı yok. Eve de kontrol altındaydı. Bakıyorlardı 3 günde bir. Öyle. Şimdi hazırlanacağız.
Anne bayağı
Pazara gideceğiz. Ah Sinan, sen çok yormuşsun buraları. Diyor ki Sinan pazarda meyve alsın diyor. Meyve yesin diyor. Güçlensin diyor. Tamam mı?
Çünkü artık ben takla atamam.
Hı.
Çünkü suya ağladı.
Evet, yorulmuş oraların kuzum benim. Neyse, o zaman görüşürüz pazarda.
Evin çiçeği misin, gülü müsün?
Anne karpuz da almamız gerekli.
Gel kuzucuğum. Gel bir paramızı bozalım gelelim.
Gel bir tane. Pazara gittik geldik. Hızlıca böyle çamaşır atmıştım. Onları astım. Ve hızlı bir şekilde de yemek yapmam gerekiyor. Aslında pazara gitmeden önce düşünüyordum yemek yapayım diye ama evde soğan patates olmadığı için yapamadım. Şimdi başlıyorum. Son bir tane soğan doğradım. Tavuk yapacağım. Böyle patatesli tavuk yemeği. Sinan patatesinden yer mi bilmiyorum. O yüzden bir de yanına pilav yapacağım. Pazar fiyatları beni şaşırttı. <laughs> Tabii ki yine zam gelmiş. Hatta en çok şaşırdığım da limon oldu. 6 tanesini 25 liradan satıyorlardı. Sonra bir yerde kilosu 25 liradan aldım. O da 3 tanesine 7 lira falan verdi. Gerçekten çok pahalı her şey. Neredeyse 150 lira falan harcadım. Neler aldığımı gösteririm ama şu anda hiç ona girmiyorum. Sadece içerisinden 2 tane böyle patates soğan aldım. Şimdi soğanı koyayım. İzliyormuş süper mi?
Kızıyor. Baksana. Ya. Anne kaka yapıyorum
Bir salata yapayım dedim. Hazır pazardan da <laughs> malzemeleri almışken. Sirkeli suda beklettim. Şimdi böyle yeşilliklerimi kurutup güzelce doğrayacağım.
Herkese selamlar. Şimdi yemek yapıyorum. Yemek yaparken de dedim böyle sizlerle de paylaşayım. Böyle bugün doktora falan gittik. Çünkü dün bahsetmedim videoda ne olduğunu. Sinan Bakü'deyken ben YouTube'da hiç paylaşamadım. Gerçi YouTube'da oradan hani çok fazla bir şey paylaşamadım. Bir hasta oldu. Hasta olduktan sonra Sinan'ın böyle vücut ateşi düşmeye başladı. Normalde de 36 derecenin altına düşmemesi gerekiyor. Yani bu doktorların da her zaman söyledi, hem yetişkin hem çocuklar için. Sinan'ın düşmeye başladı. Vücudu böyle dışarıdan da hissedebiliyorsunuz hani o soğukluğunu. Öyle olunca tabii vücudunu ısıtmaya çalışıyorum, sıcak tutmaya çalışıyorum. Sinan üstünü açıyor çünkü bir yandan terliyor. Orası çok nemli, nemli olduğu için ekstra hani vücut soğukluğunu hissediyorsunuz. Neyse öyle olunca ben çok tedirginlik yaşadım, geldim.
Anne ama bana hiç.
Neyse ki bugün doktora gittik. Lafı çok fazla uzatmayayım. Orada yemeğime bakıyorum. Doktora gittik. Genel bir kan tahlili istedim. Doktordan ben kendime söyledim. Özellikle hani bu ateş düşme olayı tiroidlerle alakalı olabiliyor. Ama tiroidlerinde falan çok şükür bir sıkıntı yok. Sinan'da birazcık kansızlık başlamış. Kan değerleri düşüktü. D vitamini düşüktü ilginç bir şekilde. Daha sonrasında bir bol su içmesi gerektiğini söyledi. Bir tane değeri düşük çıkmıştı. Bol bol su tüketsin dedi. Tamam dedim. Bir de doktordan ben kendim de bağışıklık güçlendirici omega hani eğer ki öneriyorsanız, tavsiye ediyorsanız vereyim dedim. Birazcık hani okula başlamadan önce de vücudunu toparlamasını istiyorum. Kendine gelsin çocuk. Çünkü gerçekten çok zayıfladı. Gitmeden önce de zaten hastaydı. Babasına gitti. Orada da hastaydı. Bakü'ye gittik yine hastaydı. Bağışıklık bir düşmüş zaten, D vitamini düşükse bilmiyorum hani gerçekten insan hem halsiz oluyor hem çok çabuk yoruluyor. Öyle olunca da iyi oldu açıkçası. Bütün kan testlerini yaptırmış oldum. Tabii ki hani esas sebep bu mudur? Hani ateş düşmesine, onu bilmiyorum.
Anne çok sıcak oldu ya.
Genel olarak hani böyle bu tarz şeyler olduğu zaman, yaşadığımız zaman aslında araştırma hastanelerine gitmemiz gerekiyor ki bana da doktor kendisi öyle söyledi.
Tatlı
Hani bir dedi kan tahlillerine bakalım.
atla.
Duruma göre eğer gerekirse araştırma hastanesine gidersiniz dedi. Şu anda gerek duymadı doktor. Hani bu tedaviyi dedi bir uygulayın. Demirini yükseltelim. Daha sonra D vitaminini yükseltelim. Ondan sonra hani gerekirse yine üzerine düşersin, araştırmanı yaptırırsın dedi. Ha bir de bunun dışında hani terleyip işte vücut ısısının düşmesinden başka da bir sıkıntımız yok. Ha, şu anda ne oluyor? 35,5'a kadar hani düşüyor. Zaten en büyük sıkıntı hani 34'lere düşmesi çocuklarda. Allah korusun, mutlaka hani buna dikkat edin. Böyle günlük aslında çok farkında olmuyoruz. Çocuk koşuyor, terliyor falan ama uyuduğu zaman daha çok farkına varıyoruz. Şu anda mesela ölçtüm. Onunki 35.9, Ya da 8'de yanlış hatırlamıyorsam. Benimki 36.1. Öyle bir aramızda fark var ama ben mesela terleyen bir insan değilim. Sinan da tam tersi çok terleyen bir çocuk. Yani hatta isilik oldu. Yani şu yaşında çocuk sırtında, boynunda falan ki ince giydiriyorum aslında. Ona rağmen olabiliyor. Tabii ki işte vücut sıcaklığı dediğim gibi önemli bir konu. Şu anda çok şükür ki şu anda işte bu tedavileri uygulayacağız. Ondan sonra da bakalım, umarım sadece bundan kaynaklı bir şeydir. Beni rahatlattığı konu da vücut ısısı düşüyorsa onun yanında başka problemler de ortaya çıkması gerekirdi dedi. Yani bu sadece şu anda kansızlık, işte D vitamini düşüklüğü gibi gibi olaylara bağlı olabileceğini söyledi. Bir de kan değerlerinde bir tane bir şey var. Şu an ismini hatırlamıyorum. Susuzluk anlamına geliyor. Vücudun suya ihtiyacı var dedi. Bol bol su içsin dedi. Ben de matarasını doldurdum böyle. Onunla bol bol su içirmeye çalışıyorum. Dün yemeği yedik. Sonra bahçeye indik ama benim böyle gerçekten hiç enerjim, gücüm falan yoktu. Ama Sinan'a hani değişiklik olsun, biraz dışarı çıkarayım dedim, hava alsın. Öylece dışarıya çıkardım. Çünkü yol yorgunluğumuz gerçekten geçmedi benim hele. Bir de insan beynim doluydu. Hani öyle söyleyeyim sizlere. Çünkü kendimi çok yorgun hissediyordum. Hala var yani, hala tam olarak atmış değilim ama bir yerden de başlamak gerekiyor. Bir de insan kendi içine kapandıkça daha fazla hani böyle kuruyor, ediyor. Ben onu da kendimde farkındayım. Dün parktan geldik. Daha sonrasında işte Sinan'a bir tekrar meyvesini giydirdim. Ondan sonra uyutmaya götürdüm. Saat 9 falandı. Ben de Sinan'la beraber uyumuşum. Bir kalktım saat 10.30 olmuş. Dedim ki ya ben şimdi 3 makinede çamaşır vardı. Ki bir tanesi de daha yıkanacak. Yıkayamadım bugün dışarı çıktığımız için de. Dedim ki ben bunları ütüleyeyim çünkü Sinan'ın da kıyafeti kalmadı. Hadi ben neyse idare ediyorum da Sinan için ütülemem gerekiyordu. Getirdim, ütüledim. İyiydim aslında. Sonrasında makineyi boşaltmak istedim sanırım, bulaşık makinesini. Baktım yok. Yani bayağı kötüyüm, ben kendimi kötü hissediyorum. Ondan sonra ne yapayım falan diyorum böyle kendi kendime ama salonda böyle bir sağa bir sola gidip geliyorum yani hiçbir şey yapamıyorum. Dedim bir tansiyonumu ölçeyim. Kalbim de böyle yerinden çıkacak gibi hissediyorum. Tansiyonumu ölçtüm. 140'a 80 mi öyle bir şeydi ya da 145'e 80 gibi böyle. Ondan sonrasında baktım tansiyonum yüksek. Nabzım da 100-110 arası birkaç kere ardı ardına hani bekleyerek ölçtüm. Baktım yok olmuyor. Bir de şey oluyor hani kusacak gibi hissediyorum kendimi. Midem de böyle kötü olmaya başladı. Tansiyonun verdiği bir şey sanırım. Hayatımda da ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Sonra diyorum ki yan komşum evde yok, üst komşum evde yok. Bir tane arkadaşım var işte burada. Onu arasam o da çocuklu, gelse bana ne yapacak? Hani tamam dedim, sakinleş falan. Balkona çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum. Hani hava alayım belki o bana iyi gelecek. Yok.
Yatağa girdim. Gerçekten çok garip bir duyguydu yani. Anlatamıyorum bile. Sonra dedim ki hadi dedim git uyu dedim en güzeli. Ondan sonra kendine gelirsin dedim. Yani geçecektir eminim. Çünkü yalnız başına da olunca insan böyle bir de ütü yapıyorsun, o arada düşünüyorsun falan, kafanda kuruyorsun. Sonra işte yatağa gittim, böyle başımı koydum. Bir şey beni dürtüyor böyle. Ya başımı koyuyorum, Allah'ım lütfen uyuyayım diyorum yani. Bak tek istediğim şey bu. Hani uyuyayım da geçsin. Böyle başımı koyuyorum, sanki böyle boğazımdan bir şey beni dürtüyor. Hani uyandırıyor beni. Daha sonrasında dedim ki dur dedim bir meditasyon müzikleri falan açayım. Belki hani iyi gelir falan dedim. Açtım, ondan sonra kendi sevdiğim şarkılar açtım. Yok, tam tersi böyle beni gıcık ediyor. Ondan sonrasında neyse bir şekilde bu 2 saatten fazla sürdü, öyle söyleyeyim sizlere mücadelem. 2 saatin sonrasında uyumuşum ama sabah kalktığımda başım zonkluyordu. Ağrı kesici falan aldım. Hiçbir faydası yok. Zaten kaç gündür ağrı kesiciyle yaşıyorum ama gerçekten fayda etmiyor. En son doktora gittik. Saat 5'e kadar bekledim. İşte yemek falan bile yapacak şeyim yoktu. Öğlen ilk yemeğim vardı, onu atıştırdık. Yemeğinde böyle yüzüne bakıyorum. Yani güçsüzüm. Bunun farkındayım. Yemem gerekiyor. Burada yani gitmiyor. Yani yemek gerçekten inmiyor yani aşağıya. Tabii ki iniyordur da hani bu psikolojik olarak bir şey. Neyse çok şükür diyelim halimize. Şu anda birazcık daha rahatım. Doktorla konuştuktan sonra biraz önce Instagram'da da paylaştım. Sanki böyle başımın içinde bir balon vardı. Ve o balonu hani doktorla konuştuktan sonra patlattılar gibi hani bir rahatlama geldi bana. Ve kalktım böyle enerjik bir şekilde hani yemeğimi falan yapmaya başladım. Tabii Sinan'ın ilacını falan da aldım, getirdim. Hatta demir ilacını verdim. İşte akşam da multivitamini veririm. Normalde sabahları verilir ama bugün artık geçe kaldık dedim. Neyse yine başlayayım vereyim dedim. Bir gün bir gündür. Öyle bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Mücverlerim yanmış olabilir burada sizinle konuşurken. <laughs> Şimdi onları alayım. Akşama da böyle hafif bir şey olsun istedim. Pazardan böyle kabak almıştım. Küçük küçük çok güzeldi. Onları yaptım. Yanına da böyle yoğurt çıkarırım. Sinan sarımsak yemiyor. Şöyle mücverimiz de hazır. Bunu sürekli paylaştığım için <laughs> o yüzden çekimini yapmadım. Kendime sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Normalde ama sarımsağım da bitmiş. Şöyle pul biber falan döktüm. Bu da Sinan'ın. Sinan daha önce başladı yemeğe. Yedik. Yemekten sonra bir meyve faslımız oldu. Daha sonrasında ortalığı toparladım. Oğlumu uyuttum. Aslında niyetim banyoya girmekti ama şimdi Sinan uyurken de açıkçası girmek istemedim. Hani kalkar su ister ya da bir rahatsız olur falan diye. O yüzden dedim neyse şimdilik girmeyeyim. Sabah girerim artık erken saatte kalktığımda.
Yarın muhtemelen bir dışarı piknik gibi bir niyetimiz var inşallah kısmet olursa. Çekebilirsem de yarın da vloglarım. Şu anda birazcık daha iyiyim dediğim gibi. Doktora gittikten sonra içim azıcık da olsa rahatladı. Çok böyle hani iç dökmeli videoları açıkçası sevmiyorum. Ama dedim ki hani her şeyi paylaşıyorum sizlere. Çünkü çok fazla soran oldu özellikle Instagram'dan. Hani Ağustos sonunda dönecektiniz. Tabii ki her şey işte beklediğimiz gibi olmuyor bazen. Neyse inşallah bunu da atlatacağız diye düşünüyorum. Sinan da işte vitaminlerini almaya başladı bugün. Arkada da düdüklüde şu anda kuşbaşı et haşlıyorum. Normalde ben Sinan'a hep kıyma yapıyordum. İşte pilavın içerisine karıştırıyordum. Ya işte köfte yapıyordum. Ya da işte sulu yemek yaptığımda hep kıyma kullanıyordum. Bakü'deyken böyle baktım normal kuşbaşı et de yiyebiliyor. Yani çiğneyebiliyor. Ben çiğneyemez diye almıyordum açıkçası. Kendim de yemiyorum. Şimdi onda her defasında düdüklüyü çıkar, düdüklüde haşla birazcık zor olacaktı. Ben de Instagram'dan sordum. Hani haşlayıp porsiyonlayıp hani buzluğa atsam nasıl olur diye. Tabii ki çıkardıktan sonra o gün tüketilmesi mantığıyla. Onlar da bir şey olmaz dedi. Hatta çoğu kişi o şekilde <laughs> yapıyormuş. Böyle haşlayıp porsiyonlayıp işte buzluğa atıyormuş. Dediğim gibi hani kalabalık bir aile olsa tabii ki sıkıntı değil. Her defasında düdüklüyü kullanırsın ama ben küçücük hani bir porsiyonluk her defasında Sinan'ın yapacağım. O yüzden düdüklüyü çalıştırdım. Bugün et almıştım, kalmasın dedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.